Biliyormuşuz.
Benim elimi tutup gelir misin?
Geliyorum. Bunda korkacak bir şey yok. Hadi yürü bakalım. Koş Yusuf Arda'nın yanına.
İşte bu uçak şimdi bir uçuyor mu?
Geç bakalım, geç geç.
Evet.
Geç geç.
Gel annemleri de çağıralım.
Arda. Bu atlama uçağı biliyor musun? Bunlar atlıyorlar. Bak şuralara oturuyorlar. Burada eskiden onların teçhizatları oluyordu böyle. Gördün mü?
Evet.
Evet.
Asker yemeği
İşte askerler böyle oturuyordu sizin gibi. Beren otur gel. Gel Beren sen de otur.
Tenor. Dikkat dikkat. Uçağımız yanıyor.
Bakın bakayım.
Dikkat dikkat.
Hamza gerçek mi gerçek?
Ali Hamza gülümse hadi anne.
Hamza Bey.
Aa!
Bağırmadan şimdi savaş yok.
Yanıyor. Uçak yanıyor. Annemi çağırmaya gidiyorum. Uçak.
Ali uçağı
Uçak yanıyor. İlk kez bindim.
Burası da pilot bölümü.
Abi beklermişim. Ben de
Hayır, oraya gidilmez. Orasına gitmek yasak.
Neden?
Çünkü yasak. Orada tehlikeli şeyler olabilir.
Orada ne?
Uçak düşebilir. O yüzden de çocuklar yanlışlıkla düşürebilir.
İmdat! Tut beni.
Ben geçeyim mi?
Kayacağım
Hayır hayır, elini keser.
Buradan hayır, alttan geçilmiyor. Sen burada kal.
Evet.
Dur bir saniye.
Hemen bu ne? Panikle bağırma. Açılıyor. Panikle bağırma. Aa! Nasıl bu düğme?
Hadi bakalım. İnelim mi?
Hayır. Hadi.
Siz şöyle durun bu merdiven.
Evet, şu an video zaten, merak etme.
Gel ablanın yanına.
Sen...
İmdat!
Hadi anne.
İmdat! Hayır, hayır. Anne biz askerlermişiz.
He, asker.
Biz askerler biliyormuş.
Hazır mısın asker?
Ben de.
Tamam, şimdi güya askermiş bunlar. Tamam. Askerler geliyor. Allah'ım. Merhaba asker.
Oraya girmek yasak.
Merhaba asker.
Bir defa bir uçağın içini gördüm. Anne çok güzel. Hadi imdat! İmdat! Dikkat! Kapıyı açın.
Hadi inelim artık.
Keşke. Keşke.